Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Fe innel amilede kalmış. Fi nahvide kalmışık değil mi? <clears throat> Yine orayı tekrarlayalım. Fay cezaya demiştik. Ama ba'dun aslını yapınca emmanın cevabında geldiği için değil mi?
Evet.
İnne harfun minel huruful müşebbeheti bil fi'ldir. El avamile lefze mensub nesbesi fetheyle değil mi? Bak fetheyle isim oluyor inneye. Fi car değil mi? Nahvi lefze mecrur fiile cerresi kesreyle car ile mecrur zarfi mustakar müteallık oluyor el havasileye sıfat oluyor el avamile.
Evet.
Bu bir terkip. İkinci bir terkip daha yapabiliriz. Fi car nahvi lefze mecrur fiile yine cerresi kesre ile car ile mecrur müstakar müteallık oluyor. Kad hasalet hasiletene hal oluyor el avamileye. Tamam.
Evet.
Bir terkip daha var, biraz zayıftır, onu da söyleyelim. Fi car nahvi lefze mecrur fiile cerresi kesre ile car ile mecrur zarfi lagu müteallık oluyor gelecek olan mi'etuna mi'etun ma'dudetun manasında olduğu için. Tamam.
Evet.
Ala car. Bu mada üç ayrı terkip yapacağız. Önce may mevsule yapalım. Tamam.
Evet.
Ala car may mevsuledir. Ellefe ferrahe gibi fiili madidir. Tef'il babının fiili madisidir. Bu hu lefze mebnidir damme üzerine. Mahallen mensub nesbesi fethe ile mef'ul mukaddem yani öncelenmiş mef'ul oluyor. Ellefeye. Tamam.
Evet.
Eşeyhu lefze mef'ul rafesi damme ile ötreyle yani damme ile faal-i muahher oluyor. Ellefeye. Tamam. Bu ellefehu şeyhu cümlesi sıla oluyor maya. Hani may mevsule yaptık ya.
Evet.
Cümlesi sıla oluyor maya. Mevsul sılasıyla beraber mahal i'rabda yoktur. Mevsul yani ma tek başına mahal mecrur ala ile cerresi kesre ile car ile mecrur zarf-ı mustakar müteallık oluyor kad hasalet hasiletene mahallen mensub nesbesi fetha ile hal oluyor fi nahvinin içindeki huveye. Tamam.
Evet.
Fi nahvinin içinde bir tane geçi avamile göndürsek hiye. Fi nahvinin içinde bir hiye var, avamile gidiyor. O fi nahvinin içindeki hiyeye ne oluyor? Hal oluyor. Tamam.
Evet.
İkinci terkip may mevsufe tutarsak. Gene ala car, may mevsufe, ellefe yine fiil madi, yine hu az önce yaptığımız gibi mef'ul mukaddem, eşşeyhu lafza mafraz ile faali muahhar, ellefehu şeyhu cümlesi mahallen mecrur, cerresi kesreyle sıfat oluyor maya. Çünkü ma mahal mecrur alayladır ya. Sıfat da i'rabta mevsufuna uyması lazım. Cümleyi sıla yaptık maya. Ma tek başına gene mahal mecrur alayla, cerresi kesreyle, carla mecrur zarf-ı müstakar mutalak oluyor kad hasalet hasiletene az önceki gibine. Hal oluyor fi nahvin içindeki hiyeye. Üçüncü terkipte ise may masdariye tutuyoruz. Tamam mı? May masdariye. Ellefe gene fiil madidir. Hu yine mef'ul mukaddem. Şeyhu yine faali muahhar. May masdariye olduğu zaman komple masdar terimine giriyor. Yani ma ellefe ile beraber hepsi, tamam mı? Ma sılasıyla beraber yani. Ma ellefe ve şeyhu hepsi komple. Mahal mecrur ala ile cerresi kesre ile cer ile mecrur müstakal mütelak oluyor. Kad hasalet hasiletene hal oluyor. Fi nahvin içindeki damire. Tamam. <clears throat> El imamu lefze mef'ul rafesi dame ile sıfat oluyor. Eşşeyhu ya. Tamam. Şimdi sıfatı anlatalım. Mesela ilk günde sana car mecrur not al demiştim değil mi? Dün de mübteda haberi. Bugün ise sıfatla mevsufu, tamam mı? Mevsuf sıfatlanan demek. Şeyhu sıfat ona veriyoruz ya, ona mevsuf diyoruz. İmamı ise sıfattır. Sıfat ne demek? Bir kişinin, bir zatın özelliği. Ona ait bir sıfat. Sıfat Türkçe'de de kullanıyoruz. Mesela bu adam işte hangi sıfatlara sahiptir? Diyorsun ki işte imamdır, değil mi? Ya öğretmendir. O bir sıfattır mesela. İşte burada imamı şeyhunun sıfatıdır. Şeyhun sıfatlarının bir tanesi nedir? İmam oluşudur, önder oluşudur. Değil mi? Bak demek ki yani alacağın not şu yani. Sıfat, mevsuf sıfatlanan demek. Sıfatsa ona sıfat olan demektir. Sıfat tam olarak nedir? Yani bir kişi ise kişinin özelliklerine veya özelliklerinden bir tanesine sıfat diyoruz. Tamam mı? <clears throat> Abdu lafza mefrufesi damme ile bedel oluyor şeyhu'a. O şeyh ki Abdülkahiri, tamam mı? Kahiri lafza mecruceresi kesir ile mudafın ileyhi oluyor Abdu'ya. Binu lafzen merfu rafesi damme ile sıfat oluyor Abdu'ya. Abdi lafza mecruceresi kesir ile mudafın ileyhi oluyor Binu'ya. Er-Rahmani lafzen mecrur ceresi kesir ile mudafın ileyhi oluyor Abdiye. Tamam.
Eğer el Curcaniyyu okusak ötüreyle lefze mefurafesi damele sıfat oluyor Abdülkahir'e. O Abdülkahir ki sıfatlarından bir tanesi el Curcaniyyu, Curcanilidir. Tamam mı? Curcanili olmak onun da sıfatlarından biridir. Eğer el Curcani'yi okusak babası Abdiye. Abdiye sıfat yaparız, tamam mı? El Curcani'yi lefze mecrur cerresi kesreyle sıfat oluyor Abdiye. Rahmetu lefze mefurafesi dameyle mübtedadır. Allahi lefze mecrur cerresi kesre mudafı ne oluyor? Rahmetuya. Ala car. Hi damirdir ya. Lefze mebnidir kesre üzerine mahalle mecrur ala ile. Cerresi kesre ile car ile mecrur zarf-ı mustakar. Mutalak oluyor hasele veya hasiluna. O niye hasele niye hasilun o zurufta öğreneceğiz. Hasele Basrilere göre, hasilun Kofilere göre. Mutalak oluyor hasele veya hasiluna. Mahallen mefrafesi dame ile haber oluyor rahmetuya. Tamam. Bu rahmetullahi aleyhi biz buna şey diyoruz. Cümle duayedir çünkü dua ediyoruz ya şeyhe. Cümle duayedir. Mu'teridedir. La mahalle leha minel i'rab. Mu'teride ne demek? Birbirine lazım olan iki şey arasında gelen cümle bir cümle mu'teride diyoruz. Tamam mı? Bak innenin ismi olan avamileyle tabi ona bağlantılarla beraber bir de innenin haberi arasında geldiği için biz bu cümleye cümle mu'teride diyoruz. Mu'teride kelime olarak el vak'u beyne şeyeyn. Tamam, yani iki şey arasında vakı olan ama birbirine lazım olan iki şey arasında geldiği zaman biz bu cümleye cümle mu'teride diyoruz. Bunu da inşallah Melûnüs'te göreceğiz. Orada göreceğiz. 7 tane cümle var. Onlardan mahal i'rabda yoktur. Onlardan bir tanesi de cümle mu'teridedir. Bu rahmetullahi aleyh de cümle mu'teride olduğu için la mahalle leha minel i'rab diyoruz. La mahalle minel i'rab ne demek? Yani terkipte onun bir yeri yoktur. Terkipte yeri yoktur derken cümle olarak yani mahalle merfu, mahalle mensup veya mahalle mecrur deyip herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tamam mı? Mi'etu. İnnenin ismini vermiştik değil mi? Demiştik inne ve kardeşleri isimlerini nesb, haberlerini raf ediyorlar değil mi? Geldik haberine. Mi'etu lefzen mefrafesi damme ile haber oluyor inneye. Amilin bak amilin lefzen mecrur cerresi kesre ile mudafın ileyhi veya temiz oluyor mi'etiye. Mudafleydir. Çünkü mi'etu ona idafe edildiği için. Tamam mı? Temizdir. Çünkü o mi'etunun kapalılığını kaldırdığı için. Yani burada şöyle bir özet de geçelim. Yani sayıların temizi. Sayılar 3'ten 10'a kadar olan sayıların temizi mecrur ve mecmu' gelir. Yani hem mecrur gelir hem çoğul gelir. 11'den 99'a kadar olan sayıların temizi 99'da dahil müfret mensup gelir. Mesela ahade aşere kevkeben gibi. Tamam. Buradaki gibi 100, 1000 ve yukarısı olan sayıların temizi ise müfret ve mecrur gelir. Bak amil hem müfrettir hem de mecrurdur. Tamam.
Lafziyetun ve maneviyetun değil mi? Bununla ilgili bir şey yazmış. Heh, burada. Lafziyetun. Burada biz kaç terkip yapacağız? Heh. Şimdi şu an bu lafziyetun değil mi?
Evet.
Biz bunda tam birkaç terkip orada bakacağız. Ve maneviyetun ona atıf edeceğiz. Şu an biz buradaki terkipleri şimdi defterde böyle sırayla yapalım, tamam mı?
Evet.
Örneğin biz bu lafziyetun şu ortaya yazmışız zaten. Bak şurada. Bak şu ortaya lafziyetun yazmışız değil mi? O maneviyetun zaten ona atfedeceğiz. Şimdi biz burada lafziyetun okursak, yani ötüreyle okursak kaç tane terkip yapabiliriz? Aslında burada 1, 2, 3, 4 değil mi? Ondan sonra bunun içine bir tane de var 5 yazmışız. Merfu okusak 5 terkip yapabiliriz. Burada her ne kadar bir yapmışsak da yani bu birinci sıradaki en güzelidir anlaşılmasın. Tamam. Hatta o zaman öyle yazmışız. Önce bir yapalım sonra diyeceğim en güzeli hangisidir. Tamam. Lafziyetun ötüreyle okusak lafziyetun diyeceğiz ki lafzen mafurafesi dameyle haber oluyor gizli müpteda ki ahaduhadır. Ahadu lafzen mafurafesi dameyle müptedadır. Bak me koymuşum oraya. Zaten bu da haberi oluyor. Ha ise ha sonunda elif var ya. Lafzen mebnidir sükun üzerine elif hareket kabul etmediği için mahalle mecrur ceresi kesirle mudafın ileyhi oluyor ahaduya. Bu bir terkip. Başka bir terkip. Gene lafziyetun lafzen mafurafesi damme ile değil mi? Haber oluyor gizli bir müpteda ki ba'duhadır. Ba'du lafzen mafurafesi damme ile müptedadır. Ha gene lafzen mebni sükun üzerine mahalle mecrur cerresi kesreyle <clears throat> mudafın ile ba'duya. Tamam. Yani burada mana olarak baktığımız zaman ahaduha o 100 amilden bir tanesi nedir? Lafziyetun. Ba'duha o 100 tane bazısı nedir? Lafziyetun. Tamam.
Evet.
Ya da şöyle bir terkip yapabiliriz bu sefer. Bak burada dikkat et. Bu sefer buraya m, buraya h koymuşum değil mi?
Evet.
Bu sefer lafziyetun lafzen mefurafesi damme ile mübteday muahhardır. Sonralanmış mübtedadır.
Evet.
Haberi mukaddemdir, mukadderdir. Yani mukaddem de mukadder gizlidir yani. O da minhadır. Çünkü bunlar hiçbirisi bir kitapta görmüyoruz değil mi?
Evet.
Min car, ha lafzen mevzu sükun üzerine mahalle mecrur min ile cerresi kesre ile car ile mecrur fi mustakar mutaallık oluyor hasele veya hasiluna mahallen merfu rafes ile haberi mukaddem oluyor lafziyetuna ya öncelenmiş haber oluyor değil mi?
Geldik dördüncü terkibe. Ki terkipler arasında en güzeli bu şimdi anlatacağımız ikisidir. Tamam mı?
Bele.
Yine bak diyoruz ki lafziyetun. Kitabı da gösterin bak. Burada biz şu yaptığımız terkiplerde hiçbiri değil mi? Hepsi gizli yani yoktur. Biz yapıyoruz da. Mesela lafziyetun var. Maneviyetun biz onu atfedeceğiz. İşte bu terkipleri hepsi lafziyetun yapıyoruz. Yani ahaduha lafziyetun, ba'duha lafziyetun, minha lafziyetun, geldik bedel yapmaya. Tamam mı?
Bele.
Yine diyoruz ki lafziyetun lafza ma'fur rafesi damme ile bak bedelun burada yazmışız bak. Bedelun min mi'etin. Mi'etine ne yapıyoruz? Bedel yapıyoruz. İmma bedelul kulli minel kulli ya tümü tümden bedel yapıyoruz. Bunu düşünerek, bir mülahazeti düşünerek takdimul atfi, atfı önceleyerek ala rabti bağlantıya yani bedel yapmaya. Yani şunu biz önce zihnimizde diyoruz ki biz maneviyetini alıp vavla lafziyetini atfediyoruz değil mi?
Bele.
Biz bunu atfettikten sonra toplamı 100 ediyor mu? Ediyor. Çünkü 100 amil dedik lafzi ve manevidir değil mi?
Bele.
Lafzi manevi toplamı 100'dür. O zaman bedel kul minel kul yapabiliriz. Tamam mı?
Bele.
Biz öyle diyoruz. Yani lafziyetun biz bedel kul minel kul yapıyoruz. Miyetunda tümü tümden bedel yapıyoruz. Bir mülahazeti düşünerek takdimul atfi, atfi önceleyerek ala rabti bağlantıya. Yani biz önce maneviyetun lafziye atfediyoruz. Sonra ikisini toplamda miyetuna bedel yaptığımız zaman buna bedel kul minel kul diyoruz. Tamam mı?
Bele.
Sen bu bölümü ezberleyeceksin. Özellikle şu az önce okudum bir de bunu. Bu da beşincisi. Bu da beş yazmamışız. Ya da yine aynı şekilde lafziyetun lafza mafrafesi damme ile bedelul ba'di bak. Bedelul ba'di. Bazıyı bedel yapıyoruz. Minel kulli tümden. Anlaşıldı? Bir mülahazeti düşünerek takdim rabti bağlantıyı bedel yapmayı alel atfi atfe. O zaman da şöyle yapıyoruz. Biz diyoruz ki biz bu lafziyetunu bedel yapıyoruz. Sonra maneviyetini atfediyoruz. Tamam mı?
Bele.
Böyle yapıyoruz. Lafziyetun lafza mafrafesi dameyle bedelül ba'd minel kul. Çünkü lafziler yüzün bazısıdır. Değil mi? Bazısıdır. Önce bazıyı bedel yapıyoruz. Sonra diğer bazıyı atfediyoruz. Biz buna da bedelül ba'd minel kul diyoruz. Yani bazıyı tümden bedel yapmak diyoruz. Anlaşıldı mı?
Bele.
Peki niye dedim bu yaptığımız 5 terkip arasında en güzeli bedel kul veya bedel ba'd yapmak. Yani kısacası bedel yapmaktır. Çünkü şöyle bir cümle var Arap ilminde. Diyor ki el aslu fil kelami ademu takdiri. Asıl kelamda takdire gitmemektir. Biz bedel yaptığımız zaman herhangi bir takdir yaptık mı? Yani bir şey gizledik mi? Yok. Değil mi? Bak direkt lefziyetini aldık, miyetuna bedel yaptık değil mi? Herhangi bir şey gizlemedik değil mi? Ama halbuki biz az önce bunu haber yapınca, ahaduhayı mübteda yapınca ahaduhayı gizledik. Ba'duhayı mübteda yapınca ba'duhayı gizledik.
Bunu mübteda yapınca, haberi minha yapınca onu gizledik. Bak orada bir gizlemeye, bir takdire gittik.
Bele.
İşte bu da onların güzel olmadığını gösteriyor. Tamam mı?
Bele.
O yüzdeki kaideden dolayı yani el aslu fil kelami ademu takdir. Bu bir kuraldır. Yani asıl kelamda takdire gitmemektir. Yani mümkün mertebe bir terkip yapacaksan takdire gitmesen o terkip daha güzeldir. Tamam mı?
Bele.
Ama bu demek değil ki diğerlerini de yapmayacağız. Diğerlerini de yapacağız ki öğrenmek için. Tamam mı?
Bele.
Bunu öyle ezberleyeceksin. Diyeceksin ki işte bedel kullerde. Mesela bedel kulli minel kulli bi mulahazati takdimil atfi al rabti. Ve bedel ba'di minel kulli bi mulahazati takdim rabti al atfi. <clears throat> Anlaşıldı inşallah.
Bele.
Bu sefer lafziyeten okusak. Şu an kitapta hareke nedir? Ötüreyledir değil mi?
Bele.
Biz onunla 5 terkip yaptık. Şu an şöyle yapacağız. Lafziyeten okusak bir de maneviyeten okursak değil mi?
Bele.
Lafziyeten ve maneviyeten de okuyabiliriz. O zaman terkibi ne yapacağız? Bu da yapmışız. Lafziyeten okursa bak bin nesbi. Bu da bin nesbi demiş. Bak burada bir rafi eklemiş değil mi?
Bele.
Ve lafziyetun bir rafi ile okuduğumuz zaman az önce anlattığımız 5 terkip yapıyoruz. Ve lafziyeten okuduğumuz zaman bin nesbi yani son nesbelediğimiz zaman bir terkip tek yapıyoruz. Lafziyeten lafzen mensub nesbesi fetha ile mef'ul oluyor gizli bir fiili ki a'nidir. A'ni fiil mudara mütekellim vahdehu faal içinde enadır. Ena sonunda elif var ya. Ena lefze mebni sükun üzerine mahalle mef'ul rafası demeli faal oluyor a'niye. Tamam.
Bele.
Bu sefer geldik ve lefziyetin okusak bil cerri cerre ile. Yani şöyle bir hareket koysak ki öyle de okuyabiliriz. Lefziyetin ve maneviyetin okursak. Yani biz onları üç hareketle de okuyabiliriz. Eğer lafziyetin ve maneviyetin okusak nasıl bir terkip yapacağız? Lafziyetin lefzen bak yazmışım burada. Mecrurun bi cerril civari bak. Mecrurun cerrelenmiştir. Bi cerril civari komşuluk cerresiyle. Tamam.
Bele.
Civar komşu demek. Burada mesela şunu şöyle terkip yapınca şunu anlatacaksın. Diyeceksin ki lafziyetin lefzen mecrur bi cerril civar komşuluk cerresiyledir. Niye? Amiline komşu olduğu için. Amilin mi'etunu mudaflesiydi, mecrur olmuştu.
Bele.
Bu da onun komşusu olduğu için cerreyi alabiliyor. Tamam.
Bele.
Ve o atfe maneviyetin de lafziyetini atfediyoruz. Niye böyle bir şey diyoruz? Niye diyoruz ki işte lefze mecrur cerresi komşuluk cerresiyle? Bak burada yine bir kural yazmışım. Diyor ki kad yu'khazul carru bazen komşu tutulur değil mi? Cezalandırılır mesela. Bi cürmül cari komşusunun Cürmüyle, yaptığı hatayla. Bazen komşu komşusunun hatasını çeker.
Evet.
Mesela komşu yanlışlıkla bir yangın çıkarsa diğer komşu da etkilenir, değil mi?
Evet.
Veya komşu yanlışlıkla daha farklı bir şey yaparsa o da etkilenir. Ya da iyiyse iyi de etkilenir.
Evet.
Komşunun mesela güzel bir bahçesi varsa, içinde meyveler varsa illaki komşusuna da ikramda bulunur.
Evet.
İşte burada da bu lefziyetin de amilin komşusu olduğu için amilin cerre alınca demişler ki o da cerre alabilir. Böyle bir kural da var, tamam mı?
Evet.
Evet, bugün buraya kadar. Fellefziyetu'ya kadar. Daha sonra inşallah oradan devam edeceğiz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.